Kışın ortasında, zemherinin tam zamanıydı. Kışın en sert olduğu günlerdi. Nefesin bile burundan çıkar çıkmaz havada donduğu bir gece. Kar hafif hafif bastırıyordu. Köye kurtlar inmişti. Çılgın açlığın verdiği cesaretle, bu kez iyice köye dadanmışlardı. O mevsimde sahipleri köpekleri dışarıda bırakırsa, ya kurtların yiyeceği olacağını ya da hayvanın donacağını çok iyi bilirlerdi. Çünkü burası kışların en sert geçtiği yerdi. Poyraz ahırda nöbetteydi. Büyük kafası, kan kırmızısı gözleriyle tam bir alfa çoban köpeğiydi. Daha önce teke tekte boğduğu birçok kurt olmuştu. O gece de samanların olduğu, kendine özel yerde uzanmıştı. Gecenin en derin anında yatıyor, arada bir dilini çıkarıp etrafı dinliyordu. Çoban köpekleri geceleri daha aktif olurdu, Poyraz da her an tetiğe kalkacak gibiydi. Tam yeniden dikkat kesildiği anda, karı ezen pati seslerini duydu. Bir anda kulakları dikildi. Sesin geldiği yönü hem kokluyor, hem de kıpırtısız bir şekilde dinliyordu. Sonra tekrar bir pati sesi geldi. Bu ses öncekinden biraz daha yakındı ve ardı ardına iki üç defa tekrar etti. Poyraz tam ona dikkat kesilmişken, bir de ahırın üstünden aynı sesleri işitti. Derin bir nefes aldı. Kadim düşmanın belleğinde uyandırdığı yıldırım, onu şiddetli bir hırıltıyla ayağa kaldırdı. Gırtlağındaki hırıltı, yerini sert ve tehditkar havlamalara bıraktı. Çoban köpeklerinin sesindeki heybeti duyan bilir, çoğu zaman bu ses dış tehditlerin gözünü korkuturdu. Normalde kurtlar, böyle hırlayan bir çoban köpeğine yaklaşmak istemezdi. Ama bu gece, hem sayıları fazlaydı hem de çılgın açlığın pençesindeydiler. Poyraz'ın sesi yan ahırda bulunan Karaya'ya gitmişti. O da kardeşine eşlik etmiş, onu destekler ve korur şekilde havlıyordu. Poyraz'ın sahibine boğuk havlama sesleri ulaştı. Poyraz'ın sahibi Mehmet, tam uykuya dalmak üzereyken aniden uyandı ve apar topar pencereden dışarı baktı. Dışarıda hiçbir şey görünmüyordu. Sonra daha dikkatli bakınca parlayan bir çift göz gördü, o gözler hemen kayboldu. Kendi kendine, "Poyraz boşa havlamaz, kesin kurt indi," dedi. Hemen duvarda asılı olan fişekleri, çifteyi ve feneri aldı. Tekrar camdan dışarı baktı, yine bir şey görünmüyordu. Gelen her neyse, en azından silah sesinden korksun diye havaya iki el ateş etti. Sesi duyan ev ahalisi de uyanmıştı. Çocuklar hemen Mehmet'in yanına gelip, "Baba ne oldu, kurt mu geldi?" dediler. Mehmet, "Poyraz havlıyor. O boşa havlamaz, kesin kurt geldi," dedi. Silah sesi gelince ahırın etrafında iyice yoğunlaşan kar ezilme ve pati sesleri birden dondu. Poyraz, ahırın etrafında ve üstünde olan kurtları iyiden iyiye hissetmişti, hırıltıları hiç kesilmeden devam ediyordu. Seslerden ürken koyunlar ahırın içinde bir köşeden bir köşeye durmadan hareket ediyorlardı. Silah sesinden sonra oluşan sessizlik tekrar bozuldu. Koyunların hareketlenmesi kurtları iyice hırslandırmıştı. Bir çift pati kapıya dokunuyor, zayıf yerini bulmaya çalışıyordu.
Başka patiler ahırın etrafında dört dönüyor, ahırın zayıf yerlerini bulmak istercesine deli gibi duvarları yokluyorlardı. Bu sesler Poyraz'ı çılgına çevirmişti. Bir kapıya, bir duvarlara koşuyor ve kadim düşmanla çarpışmak için sabırsızlanıyordu. Derken kurtlar ahırın tavanında bir çöküntü keşfetmişlerdi. Hep birlikte o çöküntüyü kazmaya ve derinleştirmeye çalışıyorlardı. Yukarıdan aşağıya tozlar dökülüyor, Poyraz ise tam orada sabitlenmiş, gelecek düşmanla karşılaşmayı korkunç hırıltılarla bekliyordu. Mehmet, "Oğlum Hasan, diğer çifteyi ve fişekleri al, gidip bir ahıra bakalım," dedi. Hasan koşup hemen evdeki diğer çifteyi ve fişek kemerini aldı, boynuna geçirdi. Mehmet feneri omzuna asmış, önünü aydınlatacak şekilde ayarlamıştı. Baba oğul ahıra doğru ilerlerken, ahırın çevresinde tam yedi kurt, ahırın damında ise beş kurt gördüler. Damdakiler sürekli damı eşeliyorlardı ama gelen iki insanı görünce garip homurtular eşliğinde damdan aşağıya atladılar. "Yaklaşma oğlum," dedi Mehmet. "Bu canavarlar bu mevsimde açlıktan önlerine ne çıksa yerler." Kurtlar garip hırıltılar içinde bu iki insanın etrafını sarıyordu. Mehmet tecrübeliydi. Hasan'a, "Sakın fişeklerini ateşleme. Önce ben ateş edeceğim ve tekrar fişek dolduracağım. Doldurduğum anda sen ateşleyebilirsin. İkimizden biri sürekli fişekli kalmalı, tamam mı?" dedi. Hasan, "Tamam baba," dedi. Mehmet kurtların atak yapacağını biliyordu. Geri geri, yavaşça eve doğru ilerliyoruz oğlum. Tamam mı?" dedi. Mehmet nişan aldı ve alır almaz gördüğü kurdu vurdu. İkinci nişanı da alıp diğer kurda ateş etti ama keskin bakışlı kurt yana sıçrayıp gözden kayboldu. Hasan tam ateş edecekken. "Bekle," dedi Mehmet. "Fişekleri yerleştireyim." Heyecandan eli titreyen Hasan. "Tamam baba," dedi. Mehmet, "Tamam, sıra sende," dedi. Hasan ahıra doğru, gördüğü parıltılara ateş etti ama ıskaladı. İleride son soluğunu veren kurda bakan Mehmet. "Hadi içeri geçelim. Onların yiyeceği bu gece kendileridir," dedi. Mehmet kurtları iyi tanıyordu. İçeri geçtikleri anda on bir kurt, yerde yaralı yatan kurdun üzerine çöktüler. O kadar korkunç bir şekilde çullanmışlardı ki, iki dakika sonra geriye sadece kafası ve omurga kemiği kalmıştı. Devamı için takipte kalın. Bu serinin devamını istiyorsanız beğenip abone olup yorum yapmayı unutmayın.